Ben de buradan bir konuşmak istiyorum. Ben Keskin Hacı Taşar'ın oğluyum. Sana konuşmak zorunda kaldım kelimeyi. Ben Ankara'da ikamet ediyorum. Ee, işim gücüm yok. Bir yerde çalışmıyorum. Yani e, evim kira. Ben sizden e, yetkililerden ya bir iş, işim olursa sigortalı bir işim iyi olur. Ankara'da. Ankara'da olursa daha iyi olur. Çünkü benim kızım Ankara'da okuyor. Çocuğum okuyor. Liseye gidiyor. Okul masraflarını karşılayamıyor. Hanımım hasta. Onun ilaçlarını karşılayamıyor. Yani e, bir kemancıyım ben. Ankara'da bir mekanda çalışıyorum mesela. Bir mekanda çalışıyorum. Orası olmuyor. Başka mekana gidiyorum. Orası olmuyor. Yani e, biraz e, sıkıntılıyım. E, kiram falan veremiyorum. Çalışmayınca tabii ki veremem. Biliyorsunuz ki e, kiralar çok uçtu. Oturduğumuz evler yirmişer milyar oldu. Yani biraz ma- mağdur durumdayım. Bana da bir elinizi uzatmanızı isterim. Aslında ben e, bu konuşmayı yapmak istemiyordum. Babamın adıyla oyn babamın adıyla zaten oynamıyorum da. Allah var. Kurban olayım ben babama. Adına kurban olayım. Tabii onun adıyla da çok işler de yaptım, yapıyorum da. Ama her zaman olmuyor yani. Ben mağdur durumdayım. Bana yardımcı olun. İyi günler olsun. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.